Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanlığı yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Çağlayancerit İlçesi Aksu Mahallesi'nde yaptığı bir operasyonda uyuşturucu madde ele geçirdi. Edinilen bilgiye göre şüphe üzerine durdurulan otomobilde sürücü B H ve yolcu M S isimli şahısların üst araması sonucunda sırasıyla üç gram ve beş gram kubar esrar bulundu. Adli makamlardan alınan arama kararı doğrultusunda B H'nin ikametinde yapılan aramada ise otuz gram kubar esrar, bir adet hassas terazi, üç uyuşturucu kullanım aparatı, bir adet ruhsatsız yivsiz av tüfeği, üç adet M K yapımı, dokuz milimetre tabanca fişeği ile iki adet fişek çekirdeği ele geçirildi. Şüpheliler hakkında adli işlemler başlatıldı. B H yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak Türkoğlu cezaevine teslim edildi.